Ritmimi takip edip müzikle dans et.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Tempoyu arttırmak için birebir.
Çalıya dikkat. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. İlk kan.
Yeniden alevlendirme zamanı. Şifa notaları. Ne akılda kalıcı bir melodi ama.
Düşman katledildi.
Bu yeni demoya kulak ver.
Düşman katledildi.
Ses tonun uyumsuz. Ha. Trendleri ben
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Müziğin maestrosu hizmetinizde.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3.
Çalınacak bir nota daha var.
Takım arkadaşın katledildi.
Doğru melodi en derin yaraları bile iyileştirebilir. Ritenuto. Şifa notaların birleşimi.
Kana susamış.
Şifa notaları.
Saldır. Düşman seri katile bağladı.
Zamanın gerisinde mi kaldık?
Buraya kadar.
Şarkım daha yeni başlıyor.
Geri çekil, saldır. Buraya kadar.
Unutma ki tüm iş ilk notayı çalmaktan ibaret.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Düzeltilmesi Efora Senfonisi.
Seri katil.
Şifa notaları.
Düşman katledildi.
Ritme bırak kendini.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Dünya senin ritmine ayak uydurana dek temponu bozma.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3.
Ha.
Manyak.
Bırak duygular müziğine rehberlik etsin.
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti.
Ritenuto. Bu yeni demoya kulak ver.
Toplan buraya kadar. Rakipsiz.
Ruhsuz müzik sadece gürültüden ibaret.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Saldır.
Ritme bırak kendini.
Saldır.
Efsanevi.
Trendleri ben belirlerim.
Katledildin. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 at.
Çalınacak bir nota daha.
Düşman 3'te 3 at. Buraya kadar. 2'de 2.
All Star çılgınlığı unutulmaz bir müzikal yolculuk olacak.
Kana susamış.
Notaların birleşimi. İçimdeki melodiyi hayatın ritmine göre ayarla.
Düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2. Katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Gerisinde mi kaldık?
3'te 3. Önce koridoru ittir. Saldır. Tamam. Kana susamış.
Şarkım daha yeni başlıyor.
2'de 2. Takımın bir kule yıktı. 3'te 3. Buraya kadar. Toplan. Düşman katledildi. Saldır. Saldır.
Düzeltilmesi gereken uyumsuz bir akor.
Düşman katledildi. Geri çekildi. Zafer.